Suratı çok hiç haz etmedi bu işten ama öyle. Peki sen dediğin dedi insan. Gibi gibi. Bir de annem fiyatı duyunca gözlerini görünür. Hatta ilk videomuzda da vardı bu kumaş, bir parça hatıra sakladım. Bu da yeni de.
Alt ne diyorsunuz?
Evet.
Alttaki şey e, çözgüsü farklı, atkısı farklı oldu.
Evet, çözgüsü farklı, atkısı farklı. Evet. Tamamıyla. Aynen öyle.
Şey e, bir sergi yapmıştık. Sergide var mıydı bu?
Evimin alt katı resmen laboratuvara döndü. Ee, ama ne yazık depreme kadar çok iyi ilerledik ama depremde çok bol yumurtamız e, olmuştu artık dört yılın sonucunda. Ne yazık ki depremde altı Şubat'ta deprem oldu. Ben sanırım yirmi Şubat'ta gidip aklıma düştüler. Gidip bakayım, o tarihte çıkmaları mümkün değil. Bir baktım hepsi çıkmış ve ölmüş soğuktan. Eksi yedi, eksi sekiz. Ben tabii çok ağladım o anda. Ağlayacak çok şeyimiz vardı ama ona da ayrı çok ağladım. Çünkü çok emek etmiştik. Ben bitti diye düşünürken sonra aklıma dolapta sakladıklarım geldi. Çok az bir miktardan yeniden. O kadar çok, şimdi anlatırken bile tüylerim diken diken. Oradan sıfırdan yeniden başladık. İşin ama zor tarafı ondan sonra. Şimdi en azından e, bunun alıcısı olan e, insanlar bunun gerçekten Hatay sarısı olduğunu bilecek. Çünkü belgesiyle satılacak. E, ve Hatay sarısının e, aslında bir şekilde neslinin yok olmamasının önüne geçilmiş oldu. E, denetimler yapılacağı için Hatay sarısı olmayan bir şey e, Hatay sarısı gibi satılamayacak.
Piyasada yer etmeyecek.
E, evet, piyasada yer etmeyince gerçek Hatay sarısının yerini bulacağını umut ediyorum. Hani bunu almış olmak bizim için çok müthiş bir gurur oldu. E, Türkiye'deki e, yok olan diğer bütün hani e, şey endemik türlerden bir türün hayata dönmüş olması inanılmaz bir gurur yaşattı bizlere. Vardı orada.
Öyle oldu, doğru.
Orada. Hatta bir iki kişi bana geri atmış bunu.
Ee, şey diye.
Hatay sarısı ülkemizdeki üç yerel ırktan birisi ve dediğim gibi çok farklı tonlarda, renklere sahip olması nedeniyle çok anlamlı. Endemik çünkü bu bölgede yetişiyor, sadece bu bölgeye özel. Hatay sarısı ipeğiyle elde edilen kumaşlar çok özel ve çok ayrı bir yer tutulması gerekiyor. Bu tescil o nedenle bundan sonraki aşamada bizim bunu sürekli kontrol etmemiz, yani gerçek Hatay sarısı üretimini belki bundan sonraki aşamalarda bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Bandroller, kontrollerle özel olarak kontrol altında tutulması Hatay, gerçek Hatay sarısının hem yeniden canlanması hem de doğru ve dürüst üretimle hem ulusal hem uluslararası platformda Hatay için çok önemli bir güvenilirlik sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Bundan bahsediyorsun. Evet, şu. Evet evet, kaynatıyoruz, buharda pişiriyoruz. Şimdi bir tane.